Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf matematik ders kitabımızın dört, beş ve altı basamaklı doğal sayılar konusunun sayfamızı hemen bakalım. Sayfa on ikiden başlayarak etkinliklerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve etkinliklerimize başlıyoruz arkadaşlar. Hatırlayalım bölüm var arkadaşlar. Doğal sayılarda rakamın bulunduğu yerlere ne ad verilir demiş. Evet, ne ad veriliyordu arkadaşlar? Buralara biz basamak diyorduk değil mi arkadaşlar? Cevabımız basamak olacaktır. sekiz yüz yetmiş beş sayısı kaç basamaklı bir doğal sayıdır söyleyiniz demiş arkadaşlar. Baktığımızda birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Kaç basamaklı bir doğal sayıdır arkadaşlar? üç basamaklı bir doğal sayıdır. üç basamaklı bir doğal sayıdır diyoruz arkadaşlar ve bu şekilde cevabımızı yazıyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Konu anlatımı yapılmış. Zaten sizler derslerde bunları işlediniz. Örnekler verilmiş. Örnekler ile sayıların okunuşları dört, beş ve altı basamaklı sayıların okunuşları bizlere verilmiş. Evet, yapalım öğrenim bölümündeki etkinliği öğretmeninizin açıklaması doğrultusunda yapabilirsiniz. Dikkat edelim bölümü var arkadaşlar. Evet. Burada dikkat edeceğimiz şeyleri şöyle bir üzerinden geçelim. dört rakamın bir araya getirilmesiyle oluşturulan doğal sayılara dört basamaklı doğal sayılar denir. üçüncü sınıfta üç basamaklı doğal sayılar kadar öğrenmiştik. Evet, bin bir, sekiz bin yedi yüz on üç, beş bin beş yüz kırk bir gibi sayılar dört basamaklı doğal sayıdır arkadaşlar. Hemen şöyle de sayalım aynı zamanda bir, iki, üç, dört basamaklı. beş rakamın bir araya getirilmesiyle oluşturulan doğal sayılar ise arkadaşlar ne deniliyordu? beş basamaklı doğal sayılar deniliyordu arkadaşlar. on iki bin dört yüz on yedi. Sayalım bir, iki, üç, dört, beş. beş tane basamaktan oluşuyor arkadaşlar. altı rakamın bir araya getirilmesiyle oluşturulan doğal sayılara altı basamaklı doğal sayılar denir arkadaşlar. Şöyle sayımızı okuduğumuzda beş yüz beş bin yedi yüz kırk dört şeklinde sayımızı okuyabiliriz. Sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane basamaktan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi sıra sizde bölümü var sayfa on üçte. Siz de aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını karşılarına yazınız demiş arkadaşlar. Sayıları okurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Soldan sağa doğru grupluyorduk arkadaşlar. bir, iki, üç. Burası arkadaşlar birler bölüğü. Burası da binler bölüğü. on beş okuyoruz arkadaşlar. Bakın on beş. Bölüğün adı binler bölüğü olduğu için bin yazıyorum. Evet, sonra sekiz yüz, sekiz yüz bir. Tüm rakamları da yazarken e, kelimelerin arasına boşluk koyuyorum. Bunu da unutmuyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bir, iki, üç. üç bölüme ayırıyorum. beşi okuyorum. Bakın beşi yazdım şöyle. beş. Sonrasında ne diyorum? bin diyorum. Sonrasında yüz on beş şeklinde yazarak ne yapıyorum? Sayımızın okunuşunu yazmış oluyorum. Evet, yüz. Şurada bakalım gruplamış. Şöyle gruplananları okuyorum. Önce yüz on biri okuyorum arkadaşlar. Bakın yüz on bir. Bölüğün adı bin olduğu için buraya bin yazıyorum arkadaşlar. yüz on bir bin. Sonra ne var arkadaşlar? Bakın üç basamaklı sayıları okumasını bildiğimiz için bunlar da çok basit. beş yüz elli bir yazıyorum. beş yüz elli bir. Evet, sayılarımızın okunuşlarını bu şekilde kolayca yazabiliriz. Siz de yaptığınız çalışmaları kontrol edebilirsiniz. Varsa hatalarınız düzeltmeyi unutmayın diyoruz arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar yine bir örnek verilmiş. Bir firma yaklaşan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için altı bin otuz altı büyük boy, yirmi dokuz bin dört yüz kırk orta boy ve yüz bin dokuz yüz seksen dokuz küçük boy Türk bayrağını üretti. Firmanın ürettiği bayrak sayılarını rakamlarla yazalım. altı bin otuz altı, yirmi dokuz bin dört yüz kırk, yüz bin dokuz yüz seksen dokuz şeklinde evet rakamla ve yazıyla yazılışları verilmiş. Bizden yine bir alıştırma var arkadaşlar. Bu alıştırmayı yapmamızı istiyor. Aşağıdaki doğal sayılarla okunuşlarını ok çizerek eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Bakalım üç bin dokuz yüz on üç. Hemen üç ile başlayan bakın dört, altı, elli, yetmiş, üç ile başlayan bakın üç bin dokuz yüz on üç, üç bin dokuz yüz üç demiş. Bu yanlış, doğru olanı bu arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? üç bin dokuz yüz on üçü şu şekilde eşleştiriyorum arkadaşlar. Evet, buraya bakıyorum. yetmiş iki bin dört yüz seksen iki. Evet, yetmiş iki bin dört yüz seksen iki. Hemen o da burada arkadaşlar. Şöyle eşleştirmemi yaptım. altı yüz altmış bir bin yedi yüz otuz altı. altı yüz altmış bir bin yedi yüz otuz altı o da burada arkadaşlar. Şöyle hemen eşleştirmemi yapıyorum. Evet, dört bin yedi yüz altmış. Evet, o da en üstte dört bin yedi yüz altmış. Onu da eşleştirdim şu şekilde. elli dokuz bin beş yüz elli dokuz. Evet, var mı bunu arkadaşlar? Hemen şurada değil mi? elli dokuz bin beş yüz elli dokuz. Onu da eşleştirmesini hemen yapalım şöyle. Son sayımız dört yüz kırk bin beş yüz kırk sekiz. Evet, dört yüz kırk bin beş yüz kırk sekiz. Onun da eşleştirmesini yapıyorum ve bu etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki tabloda dört, beş ve altı basamaklı doğal sayılar ve bunların okunuşları verilmiştir. Tabloda boş bırakılan yerlere uygun rakam ve kelimeleri yazınız demiş arkadaşlar. Sayıların okunuşları verilmiş bizlere. Bunlara göre etkinliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, doğal sayımıza baktığımızda seksen bin dört yüz seksen dört. Evet, burada arkadaşlar seksen bin, bini yazmayı unutmuşuz. Hemen onu yazıyorum şöyle. seksen bin dört yüz seksen dört bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sekiz bin kırk sekiz, sekiz bin sekiz demiş. Buraya ne yazacağım arkadaşlar? kırk yazacağım. sekiz bin kırk sekiz şeklinde tamamlamış oldum. sekiz bin dört yüz kırk sekiz, sekiz bin dört yüz kırk sekiz şeklinde eksik olan bölümleri tamamlıyorum. Evet, sekiz yüz dört bin dört yüz seksen dört. Tekrar ediyoruz. sekiz yüz dört bin. Evet, buraya okuduk. dört yüz seksen dört. Evet, dört ne unutmuşuz burada? yüz kelimesi eksik. dört yüz seksen dört şeklinde ne yapıyorum? Tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, sekiz yüz dört bin sekiz yüz kırk dört. Okuyalım. sekiz yüz sekiz yüz. Evet, yüz kelimesi burada yok. dört bin. Evet, sekiz yüz kırk dört. sekiz yüz kırk dört şeklinde etkinliğimi tamamlamış oldum arkadaşlar. sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dört. Şimdi cevaplarımızı yazalım. sekiz yüz, bakın sekiz yüz, sekiz yüz, yüz kelimesi yok burada arkadaşlar. sekiz yüz dört bin, evet bin kelimesi yok. sekiz yüz seksen dört, sekiz yüz seksen dört şeklinde eksik olan kelimeleri tamamlıyorum ve okunuşlarını gerçekleştiriyorum arkadaşlar. seksen dört bin dört yüz seksen dört. Bakalım hemen arkadaşlar. seksen dört bin. Evet, seksen dört bin dört yüz seksen dört. Burada ne eksik arkadaşlar? dört eksik. dört yüz seksen dört şeklinde okumamı gerçekleştiriyorum. Eksik kelimeleri yazıyorum ve bu şekilde arkadaşlar etkinliğimizi tamamlamış olduk. dört, beş ve altı basamaklı sayıların okunuşlarıyla ilgili etkinlikleri tamamladık. Bir diğer videomuzda Hemen arkadaki yüzer ve biner ritmik sayma bölümünden etkinliklere devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda Türkçe dersimizle ilgili, sosyal bilgiler dersimizle ilgili, fen bilimler dersimizle ilgili etkinliklerin e, konu anlatımlarını sizlerle birlikte paylaşmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde matematikle ilgili etkinliklerimizi sizlerle birlikte cevapladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.